Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 5. sınıflar için kesirlerin ondalık gösterim. Ama içerisinde ne göreceğiz şimdi gençler? Kesirleri ondalık gösterim yapacağız. Ondalık gösterim verilirse onu nasıl kesir yapacağız göreceğiz. Parayla kuruş arasındaki ifadeleri göreceğiz. Okunuşlarını ayırt edeceğiz. Ve ayrıca ben burada size ailelerinizin aracılığıyla Facebook grubumuz var. Yıldırım Tüm Dersler Paylaşım Grubu. Burada çok kaliteli öğretmenlerim güzel paylaşımlarda bulunuyorlar. Ailelerinizin takip etmesini öneririm arkadaşlar. Evet, konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yıldırım bilgimiz var. Ne diyoruz? Virgül kullanılarak ifade edilen matematiksel ifadeleri biz ne diyoruz? Ondalık gösterim diyoruz. Bakın virgül kullanılarak, yani paydası 10, 100, 1000 olan kesirlerin virgülle ifade edilmesi bizde nedir? Ondalık gösterimdir. 5 bölü 10. Payda da 10 var. Pay kısmındaki sayıyı aynen yazarsınız 5'i. Payda kısmında bir tane sıfır gördüğünüz için sağ taraftan gelirsiniz. Bir tane basamak saydıktan sonra virgül yazar, sonra sıfır eklersiniz. Yine tekrarlıyorum. 18 bölü 1000. Pay kısmındaki 18'i yazarsınız. Bakın tekrar aynen yazayım. Mesela 18'i yazdık. Payda kısmında 1, 2, 3 tane sıfır gördüğünüz için sağ taraftan geliyorsunuz. 3 tane basamak sayacaksınız. 1, 2, 3 saydınız. Burada basamak o rakam olmadığı için 0 yazdık. 3 tane saydıktan sonra virgül yazar. Tekrar 0 yazarsınız. Burada neye dikkat ediyorsunuz? Virgülün sağ tarafındaki basamak sayısı paydadaki 0 sayısına eşit arkadaşlar. Bir daha tekrarlıyorum. Virgülün sağ kısmındaki basamak sayısı payda kısmındaki 0 sayısına eşittir ondalık gösterim yaparken. Şimdi hemen yine örneklerle pekiştirelim. Neydi tekniğimiz? Pay kısmında ne görüyorsak yazalım. Yazdık. Sağ taraftan gel. Burası sağ. Sağınızı solunuzu çok iyi bilin. Payda kısmında kaç tane sıfır var? Bakın 1, 2, 3 tane sıfır olduğu için sağdan geliyoruz. 3 tane sayacağız. 1, 2, 3 tane sayacağız. Saydıktan sonra virgül yazacağız. Olmayan yerlere sıfırlar yazdık. 0 tam binde 7 bakın.
Binde 7, 0 tam binde 7 bakın. Buradaki payda kısmındaki sıfır sayısı 1, 2, 3. Buradan sağdan gelirken virgülün sağ tarafındaki basamak sayısına eşit 1, 2, 3. Gelelim 25 tam %9. Bakın tam kısım, ağzımla söylüyorum. 25 tam. Tam sayılı kesim. 25 yazacağız. 25'i yazdıktan sonra virgül yapacağız. Virgülün sağ tarafında payda da 2 tane sıfır olduğu için 2 basamak olacak. Ama öncelikli olarak pay kısmında ne görüyorsanız o sayıyı yazın. Yazdıktan sonra sağdan sayın. 1, 2. 2 tane saydınız. Olmayan yere de 0 yazıyorsunuz. Olmayan sayı, rakam yok orada, 0 yazıyoruz. Yine 1 tam binde 19. 1 tamı yazdık arkadaşlar. Virgülü yazdık. 1 tamdan sonra. Pay kısmında 19 görüyoruz ya. 19 yazacağız. 19 yazdıktan sonra sayacağız. Payda da 3 tane 0 olduğu için virgülün bura 3 basamaklı olacak. Buradan sayıyorsunuz. Sağdan sayıyorsunuz yalnız. 1, 2, 3 tane saydım. Üçüncüsünde hiç rakam yok. Olmayan yere 0 yazıyoruz. 1 tam binde 19 oldu. Yine tekrarlıyorum. Pay kısmındaki sayıyı yazıyoruz. 6'yı yazdık. Sağdan sayıyoruz. Payda kısmında kaç tane var? Bir tane sıfır olduğu için sağdan bir tane saydık basamak. Sonra virgül yazdık. Olmayan yerlere 0 yazıyoruz. 0 tam 10'da 6. Neye dikkat ediyoruz gençler? Payda kısmındaki sıfır sayısı virgülün sağ tarafındaki basamak sayısına eşit. Bunu unutmayın. Her zaman yaparsınız. Şimdi bunu gördükten sonra asıl ondalık kısımlar nasıl okunur? Neresi tam kısım, nasıl ondalık kısım? Şimdi daha rahat oturacağını düşünüyorum. Şimdi virgül bizim merkezimiz gençler. Virgülün şurası sağ kısım, virgülün diğer tarafı sol kısımdır. Virgülün sağ kısmına matematikte ondalık kısım veya kesir kısım da deniyor. Virgülün sol kısmı tam kısımdır. Burası sol, bura sağ, virgül merkez. Şimdi neye dikkat ediyorsunuz? Önce tam kısım okunur. 5 tam. Eğer virgülün sağ kısmı 2 basamaklıysa yüzde. Virgülün bu sağ kısmı bir basamaklıysa onda. Yine virgülün şu sağ kısmı 3 basamaklıysa binde sözcüğüyle okunur. Bir daha tekrarlıyorum. Önce tam kısım okunur. 5 tam denir. Sonra burada bakın şu an 2 basamak gördüğümüz için 5 tam %45 diye okuruz. 2 basamaklıysa yüzde kelimesini söylüyoruz. Sonra gördüğümüzü okuyoruz. Bu aklımızda bulunsun. Hemen örneklerine geçelim. Bakın okumayla ilgili örnekler yaptım.
5'i gördük, virgülü gördük. 5 tam. 5'in virgülün sağ tarafında bir tane basamak olduğu için 5 tam 10'da 9. Bakın 8'in farklı versiyonlarını gösterdim daha rahat otursun diye. 8'i gördük, virgülü gördük. 8 tam dedik. Virgülün sağ tarafında bir tane basamak gördüğümüz için 10'da 3. 8'i gördük, 8 tam dedik. Virgülün sağ tarafında 2 tane basamak gördüğümüz için %3 dedik. 8'i gördük, 8 tam dedik. Virgülün sağ tarafında 3 tane basamak gördüğümüz için binde 3 diyoruz. 3 basamak olursa binde, 2 basamak olursa yüzde, bir tane basamak olursa onda diye okunmaktadır arkadaşlar. Gelelim bir tane daha yıldırım bilgisi. Paralar ve kuruşlar günlük hayatımızda var. Zaten matematik günlük hayatımızı kolaylaştırmak için var arkadaşlar. Şimdi paralarda lira olarak ifade edilen sayı tam kısma, bakın tam kısma lira. Kuruş olarak ifade edilen sayıysa ondalık kısma yani kesir kısma yazılır. Kuruş liranın %1'i olduğu için ondalık kısma iki basamak bulunur. Buna çok dikkat ediyorsunuz. İki basamak bulunur çünkü %1'i olduğu için. Örneğe bakıyoruz. 5 lira 75 kuruş. Hani lira tam kısımda o zaman 5 tam. 75 kuruş dediği için yüzde yani iki basamak, virgülün sağ kısmı 1, 2 tane basamaktan oluşacak. Çünkü yüzde olduğu zaman virgülün sağ tarafı iki basamaklı oluyordu arkadaşlar. Burada şuna dikkat edeceksiniz. İşte ne oluyordu? Bir basamaklı olduğu zaman onda, iki basamaklı olunca yüzde, üç basamaklı olunca binde kelimesini kullanıyoruz. Şimdi okunuşunu verdim. Sizden yazılışını istersem. 33 lira, lira, 5 kuruş. Şimdi kuruş zaten yüzdeli olduğu için bir kere bu yüzde kısmı şurası sağ kısım ne olacak? İki basamaklı. Çünkü kuruş %1'i. Kesinlikle burayı iki basamak yapacaksınız kuruşta. Şimdi 33 lira. Lira tam kısımda 33 tam gibi düşüneceksiniz. Virgül atacaksınız. 5 kuruş dediği için 5'i yazdıktan sonra bakın 5'i yazdıktan sonra iki basamak sayıyorsunuz. Olmayan yere 0 yazdınız. Şimdi aşağıdakinin okunuşu 1000 lira. Bakın lira tam kısım 1000'i yazdık, tam mı koyduk. 95 kuruş. Zaten 95 sözcüğünü yazarken 1, 2 tanesini kullanmış olduk. Çünkü yüzde ifadesi iki basamaklıdır sağ kısım.
Gelelim bir tane yıldırım bilgisi daha. Bir kesrin ondalık gösterimini yazabilmek için paydası kesinlikle arkadaşlar ya 10 ya 100 ya 1000 olacak şekilde genişletme veya sadeleştirme yapılır. Bazen karşınıza bileşik kesirler çıkarsa da bileşik kesirlerin ondalık gösterimini yazarken kesir tam sayılı kesire çevrildikten sonra payda 10, 100, 1000 olacak şekilde yine genişletme veya sadeleştirme yapılır. Şimdi ben bunu güzel örneklerle kavratmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Hepsine örnekler vereceğim arkadaşlar. Gelin bakalım. Önce 4 bölü 5. Şimdi payda ne olacak dedik? 10, 100, 1000. Ben 5'i 2 ile çarparsam 10 olur. Ama bunu çarparken hem payı hem de payda kısmını çarpacaksınız. Evet. 4 olan pay kısmındaki 4'ü de 2 ile çarpacaksınız. Payda kısmındaki sayıyı 5'i de 2 ile çarpıyoruz. 4 kere 2 8 oldu. 5 kere 2 10 oldu. Bakın 10'da 8 ama bunu yazarken nasıl öğrettim ben? Pay kısmındaki sayı 8'i yazdık. Sağ taraftan geldik. Payda kısmında bir tane 0 olduğu için bir tane basamağı işaretledik, belirledikten sonra virgül, sonra 0 yazıyoruz. Ekranda 3 bölü 4'ü görmektesiniz. 4 sayısını ben 25 ile çarparsam 100 olur. Ama kural gereği genişletme yaparken hem payı hem de paydayı 25 ile çarpacağım. 3'ü 25 ile çarparsam 75 yapar. 4'ü 25 ile çarparsam 100 yapar. Nasıl öğretmiştim? Pay kısmındaki sayıyı al. 75'i aldın. Evet. Sağdan iki basamak say. Çünkü payda kısmında iki tane sıfır görüyorum 100 sayısında. 1, 2 tane saydıktan sonra virgül yaz. Sonra sıfırını koy. 0 tam %75. Bakın %75 paydadan okurken %75 diye okuyoruz. Bunun tam kısmı olmadığı için 0 tam %75. Şimdi ekranda tam sayılı da var. 5 tam bakın. 5 tam 500'de 1 ama şimdi ben bunu ondalık gösterimli yazarken tam kısmı hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Tam kısım 5 tam durur. 500 sayısını ben 1000 yapabilirim. 500 sayısını 2 ile genişletirsem pay kısmındaki 1 sayısını da 2 ile genişleteceğim. Bakın 5 tama dokunmadım. 5 tam yine geldi. 2 kere 1 2 oldu pay kısmı. Payda kısmı 2 kere 500 1000 oldu. Yine 5 tama hiç dokunmuyorum. 5 tamı yazıyorum. Virgül yazdıktan sonra pay kısmındaki 2'yi yazıyorum. Payda kısmında 1, 2, 3 tane 0 olduğu için sayıyorum. 1, 2, 3. Bakın 5 tam binde 2 oldu arkadaşlar.
Gelelim bileşik kesir. Az önce bileşik kesirden de bahsettim. Bileşik kesirde gençler size iki tane yol göstereceğim. İstediğiniz yoldan yapın. Çünkü insanlar çeşit çeşittir. Birisi birinci yoldan anlar, ikisi ikinci yoldan, istediğiniz yoldan ama ikisini de veriyorum. Ekranda 57 bölü 25 şeklinde bir bileşik kesir var. Birinci yol, ben bunu tam sayılı kesire dönüştüreceğim. 57'yi 25'e böleceğim. 2 kere 25 50 oldu. 57'den 50'yi çıkardım, 7 oldu. Armut tekniği vermiştim kesirler konusunda hatırlıyorsanız. 2 tam 7 bölü 25. Bakın yazdım. 2 tam 7 bölü 25. Ben 2 tamla hiç işlem yapmayacağım. 2 tam kendini koruyacak sürekli 2 2 olarak. 25 sayısını 4 ile çarpacağım. Hem payını hem paydası, yani 7 bölü 25'i 4 ile genişletmiş olacağım. 2 tama dokunmadan. 4 ile 7'yi çarpacağım, 28 olacak. 4 ile 25'i çarpacağım, 100 olacak. 2 tama hala dokunmuyorum. 2 tam yazıyorum, virgül atıyorum. Pay kısmındaki 28'i yazdım. 28'den itibaren gerçekten payda kısmında 2 tane 0 olduğu için 2 tane sayıyorum. Evet, saydım sağladı. Evet, burada da virgül var. 2 tam %28 oldu sayımız. Gelelim ikinci yola. Bu birinci yoldu. İkinci yolda şu. 57 bölü 25 hiç tam sayılıya dönüştürmeden 25 sayısını 4 ile genişletirsem 100'ü elde ederim. O zaman ben hem pay kısmındaki sayıyı hem de payda kısmındaki sayıyı aynı sayıyla çarparsam genişletip dengini bulmuş olurum. Kesirlerde, denk kesirlerde bu konuyu anlattım. Eğer güçlük yaşıyorsanız o videoma bakın. Denk kesirler videoma. Şimdi ben 4'ü önce 57 ile çarpıyorum. 228 buluyorum. 4'ü 25 ile çarpıyorum. 100 buluyorum gençler. Peki 228 bölü 100'ü ben ondalık gösterim yapmayı öğrendim. Evet. Nasıldı? Pay kısmındaki sayı 228 olarak yazarsın. Payda kısmında 2 tane 0 olduğu için sağ kısımdan gelirsin. 2 tane basamak sayarsın. 1, 2. Sonrasında saydıktan sonraki ilk aralığa da virgülü yazarsın. Bu da ikinci yol. Şimdi bu yöntemi B şıkkında uygulayalım bu ikinci yolu. 48 bölü 20 gibi bir bileşik kesrimiz var. 20'yi ben 5 ile çarparsam 100 olacağını biliyorum. O zaman hem pay kısmındaki sayıyı 5 ile çarpıyorum hem de payda kısmındakini. 5 ile 48'i çarparsak 240 olur. 5 ile de 20'yi çarparsak 100 olur. Size nasıl öğrettim? Pay kısmındaki 240'ı yazarım. Payda kısmında 2 tane 0 olduğu için sağdan gelirim. 1, 2 tane saydıktan sonra ilk aralığa virgülü yazarım.
Gelelim bunu bileşik kesirlerde böyle farklı sayılarda uygulayalım. Emin olun anlattığım örnekleri çok dikkatli dinlerseniz çok iyi öğrenirsiniz. Şakır şakır da yapacağınızı garanti ediyorum. Ama çok dikkatli dinleyin beni. Şimdi burada 568 bölü 400 var. Bileşik bir kesir. Ben burada ne yaptım? Hep genişletmeyi gördük. Şimdi burada sadeleştireceğim gençler. Neyle? 400'ü 4'e bölersem 100 olacağını biliyorum. Pay kısmındaki 568'i de o zaman 4'e bölersem 142 elde ederim. Size nasıl anlattım? Evet, payda 100 olduğu artık ondalık gösterim yazabilirim. Yani virgül yazabilirim. Pay kısmındaki 142'yi yaz arkadaşım. Payda kısmında 1, 2 tane 0 olduğu için 2 tane sağdan say. 1, 2 tane saydıktan sonra ilk aralığa virgülü koy. 1 tam %42 diye de oku. Yine başka bir bileşik kesimiz var. 5 bölü 2. Şimdi 5 bölü 2 payda kısmındaki 2'yi ben 5 ile genişletirsem 10 olur. Biliyorsunuz genişletme yaparken kural gereği hem payı hem de paydayı çarpıyorduk arkadaşlar. 5 kere 5 pay kısmı 25 oldu. 5 kere 2 payda kısmı 10 oldu. Yine aynı şeyi yapıyoruz. 25'i aynen yazarız pay kısmında. Payda kısmında bir tane sıfır olduğu için sağ taraftan bir tane basamak saydıktan sonra virgülü yazarız. Ben az çok öğrendiğinizi düşünüyorum. Elinizdeki kaynaklardan gençler bol bol sorular tekrarlayın. Eğer unutursanız videomu bir daha baştan alın. İnanın çok iyi öğreneceksiniz. Şimdi gelelim işi tersten yapmaya. Buraya kadar neyi öğrendik? Kesirler verildiğinde virgüllü yazmayı öğrendik. Şimdi de tam tersi arkadaşlar. Ondalık gösterim size verilirse, kesre çevirin derlerse, ondalık kısımdaki sayı paya yazılır. Nereydi ondalık kısım? Bakın. Sağ kısım, virgülün sağ kısmı ondalık kısımdı. Virgülün sol kısmı tam. Bakın neye dikkat ediyorsunuz? Bir daha tekrarlıyorum. Ondalık kısımdaki sayı paya yazacaksınız. Pay kısmına. Paydaya ise ondalık kısımda bir basamaklı varsa 10. Eğer iki basamak varsa paydaya 100, 3 basamak varsa paydaya 1000 yazılır. Eğer tam sayılı ise o tam kısmı ya tam sayılı kısımdaki sayıyı tam kısma yazacaksınız. Yine kesin tam kısmına yazarsınız. Birazdan daha iyi anlarsınız. Tam sayı varsa tam sayı arkadaşlar.
Orası o sıkıntı değil. Şimdi 0 tam %45. Hemen söyledim. Gençler bizi ilgilendiren kesir kısmı, şura ondalık kısmı. 45 görüyorsunuz. 45'i alacaksınız. Pay kısmına yazacaksınız. Kesir çizgisi çekeceksiniz paydaya. Virgülün bu sağ kısmında kaç tane basamak var? 1, 2. 2 tane 0 olacak şekilde yani 100 yazacaksınız. Baktığınız bu sayı şıklarda yok. Payı ve paydayı aynı sayıya bölün. 45'i de 5'e böldük 9 oldu. 100 sayısını da 5'e böldük 20 oldu. 20'de 9 vardır şıklarda veya %45 vardır. Bunu çok daha iyi pekiştirmek için şöyle küçük küçük örnekler hazırladım sizin için. Şimdi 2 tam var. Gençler tam kısım bizi ilgilendirmiyor kesire dönüştürürken. Aynen tam kısmı aynen yazacaksınız. Bakın tamlar korunuyor. 2 tam, 2 tam, 2 tam. Tamlar korunuyor. Bizi ilgilendiren şu ondalık kısım. Ondalık kısımdaki sayıyı 36'ya aynen pay kısmı 36'yı yazdınız. Kesir çizgisini çektiniz. Paydaya ise burada kaç basamak var? 1, 2. 1'in arkasına 2 0 yani 100 yazacaksınız. Sonra ne olacak bu? 2 tam %36. Şıklarda yoksa sadeleştirmeyi gene buradaki yerde yapacaksınız. Tama dokunmuyorsunuz ha. Sadeleştirmeyi buradan yapacaksınız. 36 ile 100'ü 4'e, her ikisini 4'e bölüyorum. Bakın 36'yı 4'e bölüyorum. Pay kısmına 9 oluyor. 100'ü 4'e bölüyorum. Payda kısmına 25. Bakın tam kısım aynen kalıyor. 2 tam, 2 tam, 2 tam, 2 tam. Bizi tamlar burada çok işlemle uğraştırmıyor. Yani tam kendini koruyor. 9 tam dedik. 9 tamı yazdık. Kesir çizgimi çektim. Şu ondalık kısımda 25 görüyorum. Pay kısmına 25 yazıyorum. Burada 2 tane basamak olduğu için 2 tane sıfırımı yazdım birin arkasına, yani 100 yazdım. Şimdi 27 tam var. 27 tama yazdım. Kesir çizgimi çektim. Ondalık gösterimde 135 gördüğüm için pay kısmına 135 yazdım. Paydaya da birin sağına, bakın biri yazdıktan sonra kaç sıfır yazacağımı nereden tespit ediyorum? 1, 2, 3 tane basamak olduğu için 3 tane sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Ondalık kesir. Şimdi gelelim bir tane farklı karışık sorulara. 36 bölü 40'ı sana ondalık gösterim şeklinde bul dedi. Ne yapıyorduk gençler? Payda ya 10 olacak, ya 100 olacak, ya 1000 olacaktı. Bakın sadeleştirme tekniğini kullanıyoruz. 36'yı da 4'e böleceğiz. 40 sayısını da 4'e böleceğiz. 36'yı 4'e bölersek 9 olur.
40'ı 4'e bölersek 10 olur. Pay kısmındaki sayıyı aynen yazdınız. 9 diye. Payda kısmında bir tane 0 olduğu için sağdan bir tane basamak sayıyorsunuz. İlk aralığa virgül koyup 0'ı yazıyorsunuz. 0 tam 10'da 9 diye oluyor. Gençler, temeli bu. Bunlarla ilgili böyle bir bilgi ölçer soru hazırladım size. Ekranda 14, 13 bölü 4'ü görüyorsunuz. 13 bölü 4. Şimdi 13 bölü 4 kesrini önce sizden şunu istiyorum. Ondalık gösterim olarak yazın. Yani virgüllü yazın. Yazdıktan sonra ondalık kısmındaki rakamların toplamını bulup lütfen yorumlar kısmına yazın. Yazabilir misiniz? Çok merak ediyorum. Evet, kaç kişi yazacak onu da merak ediyorum. Gençler, benim anlatacaklarım bu kadar. Like atarsanız çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.